Teknoloji kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda toplama olarak hazırladığım taşınabilir M2 disk kutusunu göstereceğim sizlere. İnternette birçok M2 kutusu gördüm ama benim beğendiğim kutu buydu. Kutuyu Türkiye'de satan birkaç yer vardı ama ben onları temin edemedim. Ben de gittim Letgo'dan aldım. Ama isterseniz AliExpress'te şu an satışta. Gördüğünüz gibi ürün AliExpress'te 245 TL'ye bulunuyor veya daha da yüksek satanlar da var. Ama farklı modelleri de var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Veya çiçek sepetinde gördüm biraz önce. Orada vardı. Trendyol'da varmış bu. O değilmiş. Başkaymış. İşte böyle gördüğünüz gibi internette bulabilirsiniz. Ama ben buradan almak yerine gittim Letgo'dan aldım ve de zaten çok sorun çıkarabilecek bir ürün olmadığı için güvendim de aldım. Daha da ucuza geldi. Gelin ürüne geçelim. Ürün gördüğünüz gibi çok basit bir yapıda. Şöyle bir mekanizması var. M2 kartı içine takabilecek bir mekanizma var içinde. Type-C çıkışlı bu arada ve çok inanılmaz bir veri akışı sağlıyor bu. Öncelikle bunu aldım Letgo'dan. Şöyle bir kapağı var. Kutusu var. Bunu takmak için de yine Letgo'dan edindiğim Kingston 1 TB'lık M2 kart. Gelin bu kartı buna takalım bakalım nasıl olacak. İtiyoruz ve gördüğünüz gibi sapasağlam oldu. Vida kullanmadan kapatabiliyoruz. Şimdi bunu kullanabilmek için çok iyi bir Type-C kablosuna ihtiyacımız var. Çünkü öğrendiğim kadarıyla bu cihazlar düşük veri akışına sahip kablolar tarafından kullanıldığında pek performans vermiyor. O yüzden iyi bir kablo bulup geliyorum. Bana şu an en iyi veri akışı performansını verebilecek olan kabloyu evde buldum. Note 10 Plus'ın kablosu. Şimdi takalım bilgisayarımıza. Bu kablonun özelliği çift taraflı Type-C olması. Bu da bizim işimize gelir tabi. Şimdi bilgisayarımız M2'yi gördü. Başlattı, açıyorum. Burada benim flash'ımın içinde format şeyi vardı. USB'si. Bu format USB'sinin içindeki toplam veriye bir bakalım ne kadarmış. Biz bunu atalım en iyisi. Özellikler 12 GB diyor. Bakalım 12 GB'ı M2 ne kadar sürede atacak. Sallayalım bir isim buna.
11 dakika diyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızdaki format dosyasını M2 kartımıza gönderdik. Şu an özellikler yapıyorum. 12 GB, evet görüyorsunuz. İlk başta 11 dakika demişti ama ben saatimden kronometre tuttum ve 8,5 dakikada 12 GB'lık dosyayı kartımıza gönderdik. Bence güzel performans. Dosyalarımızı attık arkadaşlar. Şimdi sonuca gelecek olursak bu ürünü tavsiye eder miyim? Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Böyle pratik bir şekilde veri taşımak isteyen, cebinde koca bir SSD'yi veya hard diski taşımak istemeyen herkese tavsiye ederim. Zaten bildiğiniz gibi diskleri yanımızda taşıyamayız veya onlara kutu takmamız gerekiyor. Ama yine kutu taktığımız zaman bunun neredeyse 3-4 katı büyüklükte oluyorlar. Bu çok portatif. İstediğiniz zaman istediğiniz yere her şekilde taşıyabilirsiniz. Cebinize koyar ve çıkarsınız. Aynı zamanda Type-C girişli olduğu için çift taraflı Type-C kablosuyla kullanarak telefonlarınıza 1 TB'lık depolama ekleyip çıkartabilirsiniz anlık olarak. Videomuz bu kadardı. Tavsiye ettiğim bir ürünü gösterdim size. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler.